Herkese merhaba, bugün E F C yirmi beşin yeni bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Biliyor olursanız Manchester City pas maçı yapmıştı. Bakın bu bölümde en havası E F C yirmi beşin gelmişsine E F C yirmi beş bölümü sahasında arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar Real Madrid e, Hilal maçını yapacağız. Bakalım nasıl maç olacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir, son, e, bir sonraki bölümde Manchester City Juventus maçı yapmak istiyorum. Bu arada yorumlarda şimdi yazın. E, şimdiden yazın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Manchester City mi oynayayım yoksa Juventus mu oynayayım, onu da yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi Real Madrid'de e, oyuncu kadrosumu, oyuncu kadromu oluşturdum. Gördüğünüz gibi e, Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Arda Güler tabii ki e, Türk oyuncularımızdan. E, Jude Bellingham, Valverde, Modric'i koydum. E, en sonunda bunun maçı vardı fakat ben maçı izlememiştim. E, galiba büyük ihtimalle Real Madrid kazandı diye biliyorum o maçta. E, şimdi lafı fazla uzatmadan arkadaşlar maçımıza geçelim. Hadi bakalım. Bu maçtan tek hedefimiz galibiyet. Hadi bakalım. Real Madrid El Hilal karşı karşıya. Hadi bakalım. Valverde. Lucas. Valverde alamadı. Valverde bir kez daha aldı. Vinicius Junior. Topu Bellingham'a koyduk. Alamadık. El Hilal o da güzel müdahale etti oyuna, şey, topa. Lucas. Jude Bellingham. Mbappe. Valverde. Vinicius Junior alamadı. Oo. Mbappe. El Hilal bu sefer çok tehlikeli geldiler. Topu kaptık. Top dışarıda. Taç oldu. El Hilal atabilecek mi? Attılar. Bir gol attılar. bir sıfır şu anda onlar kazan kazanıyor.
Here's the replay, and you can see why it's upset.
Evet, bir gol erken attılar.
But not enough to keep it out. That's frustrating for a keeper.
El Hilal bir gol attı.
Arda Güler. Arda Güler geliyor. Arda Güler atabilecek mi? Atamadı. Arda Güler güzel geldi ama maalesef ona savunma yaptılar. Mendy. Valverde. Hava pası. Of. Maalesef güzel müdahale ettiler. Jude Bellingham. Mbappe. Mbappe atabilecek mi? Atamadı. El Hilal bu sefer çok tehlikeli geldiler.
Resilience there. Good example of
Jude Bellingham.
it's a weighted
Arda Güler. Arda Güler ve atamadık. Maalesef büyük bir şanssızlık.
They should be level here.
Arda Güler alamadık.
With the ball once more.
Modric. Lucas. Jude Bellingham. Bellingham. Atabilecek miyiz? Atamadık. Vinicius Junior. Mendy. Ve gol! Jude Bellingham sonunda gol attık. İşte budur be. Bakalım nasıl atmışız.
Vision to play this through ball is superb. And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Jude Bellingham şu da süper attı ya.
There's no stopping that. What a great finish.
Durum beraber bir bir. Valverde. Mbappe. Alamadık. Atamadık. Rodrigo. Mbappe. Ve gol! Mbappe attı. Mbappe. İşte budur be. Harbi Modric teknolojisi.
Look at the way he glides past the defender to
Mbappe sağ ayağıyla attı.
really is admired by Mbappe.
İşte budur be.
He gets the ball so cleanly. It's a fantastic strike.
Jude Bellingham alamadı orada. Valverde. Top şimdi Vinicius Junior'da. Hava pası. Mbappe atamadı bu sefer. Korner. Arda Güler yok Arda.
Mendy gol. Mendy attı. İşte budur. Mendy attı.
Well, here it is again.
Bakalım nasıl atmışız.
Nobody waiting for room to break that defensive line.
Sol ayağımızı attık bu arada Mendy ile.
Once he gets onto it, he smashes it past the keeper with great technique. What an emphatic finish that is.
Modric. Lucas alamadı.
He's lost possession. And he's broken free.
O El Hilal bu sefer atamadı. Top şimdi bizde.
Well, he just needed to show a bit more composure there. Take a little bit off the shot, I think.
Rodrigo. Arda Güler. Arda Güler bu sefer atabilecek mi? Atabilecek mi? Ve gol! Arda Güler sonunda attı. Bakalım nasıl atmışız.
Again, and it's all about the pace and transition. He's so quick to get out of the way, and his movement's so clever.
Kaleye on altı mesafe ve golümüzü attık.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head. Smash it as hard as possible. What a good goal.
Arda Güler bir kez daha atabilecek mi? Atamadı. Çok Bellingham alamadı. Hava pası alamadı, atamadık. Penaltı mı? Evet, penaltı.
Well, not every foul is a yellow card.
Penaltıyı Arda Güler'e deneyeceğim. Bakalım atabilecek miyiz? Şöyle atıyorum. Atamadık. Kaleci kurtardı.
Well, Real Madrid are looking really good today. Just look how many chances they've created. And I sense there's still more to come here.
Vinicius Junior. Ama pası ve gol. Mbappe. Süper attı Mbappe.
Mbappe süper attı. Bakalım nasıl attık.
Well, you won't see a better connection than this. Hit with such power.
Vinicius Junior'ın hava pası ve Mbappe'nin muhteşem sol ayağıyla atışı. Gördüğünüz gibi bu şekilde atmış olduk.
Well, you've got to say, an incredible first half performance. That scoreline tells you all you need to know. Just one minute of stoppage time, say the officials.
Ve ilk, ilk yarının sonuna geldik.
And the first half is
Oyun değişikliği yapalım mı? Bir bakalım. <coughs> Oyun değişikliği yapmamıza gerek yok. Oyuncularımız gayet iyi. Devam ediyoruz.
and off and running again after a dizzying first half performance by Real. Will we see more of the same in the second forty-five? It's a good-looking ball. A matter of keeping his composure.
Oo, atamadık.
Will he find the net? That's a very fine piece of tackling.
Atamadık.
The keeper more than equal to it.
Top dışarıda. Korner.
And clearing it away.
Şimdi topu kaleciye uzattık. Şöyle hava pası. Aa!
The post getting in the way there. A massive sigh of relief in the end.
Oto baskasın alacaklardı şey.
That was nearly very costly.
Unlucky there. That was a big mistake by the goalkeeper.
El Hilal az kalsın atacaktı.
Very quick thinking there.
Attıkları top direkten döndü.
Had to do it on his own. Nothing comes of it. Valverde, and he's made headway. Real with the ball again.
Arda Güler.
In with a chance.
Ve gol!
An avalanche of goals.
altı sıfır oldu.
No let up here.
Arda, Arda Güler attı. İşte budur be. Bakalım nasıl atmışız.
Just look how exposed the keeper is. He's got absolutely no chance there, but they do take it well, you have to say.
İşte golümüzü attık.
Oh, he's left his marker for dead. He gets into the box. Testing the keeper's on that effort.
Atmadık orada.
And so thirty minutes left for play in this one. Just the challenge that was required. And he's through here. Well, plenty of zip on the shot, but he couldn't put it away.
Allah.
Well, you're right. He certainly strikes it well, but he's got his angles all wrong there.
Al Hilal recovering possession well. Vinicius Junior. Oh, he's through here. Given away by Real Madrid.
Alamadık.
Rodri. And passing it through. He's in position.
Aa, El Hilal bir gol daha attı.
And there is the goal! He's found the net.
altı iki oldu.
Surely unconfined. Real Madrid have given us away. Can he finish this?
Ve gol! Attık golümüzü.
His hat-trick.
yedi iki oldu.
It's a for him.
Mbappe attı. Bakalım nasıl atmış Mbappe.
Say another minute. If you lose the ball in those areas, you're going to get punished, and that's exactly what happened there.
İşte budur be.
They've regained possession. This could be dangerous. He's going to score!
Ve gol!
Goal! They're really being This is attacking football at its finest.
Vinicius Junior attı. Bakalım nasıl atmışız.
Well, they made this look so easy, didn't they? But as you can see, the defending is really poor. Where were they?
Vinicius Junior süper attı burada.
Malcolm. And a strong tackle. Milinkovic-Savic.
Vinicius Junior.
His weight on the pass.
Could it be? Given away by Real Madrid. The conditions look pretty good for the counter-attack. Really annoying for them. Couldn't take advantage.
Arda Güler geliyor.
He's in behind. And you cannot argue with a hat-trick.
Ve gol! Attık golümüzü.
Simply unstoppable today.
Arda Güler bir kez daha attı.
Well, as you can see, movement is key to this goal, and there's certainly no going back there.
Bakalım nasıl atmışız. Sol ayağımızı attık.
Really power and accuracy.
İşte budur be.
Nothing the keeper can do about that.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. Aimed towards Mbappe. Good piece of defending. Giving him a lot to think about. And a fine tackle. And he might be through here.
Ve gol! Yine attık golümüzü.
Just what they were looking for.
İşte budur be. Arda Güler bir kez daha attı.
Well, let's take another look, and you have to say the defending is so good.
Yine sol ayağımızı attık.
It's far too easy. The keeper had no chance there.
Malcolm. And good work for Real Madrid to win the ball back. Real chance. Is it going to be? Oh, marvellous defending to deny him. In it goes!
Ve gol!
He's made it a brace for himself.
Jude Bellingham attı.
No stopping him, apparently.
İşte budur be.
Well, it's a very simple finish in the end.
Bakalım nasıl atmışız.
His movement was really good. He just found himself a bit of space in the box when it mattered most.
Gördüğünüz gibi attık.
Wasteful from Al Hilal. Being pressed hard. A real opening now. Courtois. And if you're wondering about added time, two minutes it'll be. And easily intercepted.
Milinkovic-Savic.
Ve maçı biz kazandık arkadaşlar. on bir iki kazandık. Çok güzel maç oldu. Bakalım bir sonraki bölümde Manchester City Juventus maçında kaç kaç olacak. Ee, daha fazla E F C beşin gelmesindeki E F C beş bölgesi sahası arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki E F C beşin yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.